Bize doğuda sıkılan mermi, atılan mayın yara vermedi. Şu anda bu yapılan bize büyük bir yara verdi.
Sosyal Güvenlik Kurumu sehven ödeme yapılmış diyerek terör gazilerinin emekli maaşlarını kesti.
Sosyal Güvenlik Kurumu Türkiye genelinde 300 terörle mücadele gazisinin emekli maaşını kesmiştir. Bu sayı bugün itibariyle 400'lere ulaşmıştır.
Maaşımızı keserken bize hiç haber vermeden %40 özürlü olarak kestiler maaşımızı.
400'e yakın gazi 17 Aralık Salı günü maaşlarının yatırılmadığını gördü. Konuyu araştıran gaziler maaşları SGK'nın kestiğini öğrendi.
Hatamı yeni fark ettim, şimdi maaşımızı kestim demesi SGK'nın çok büyük bir yanlışıdır. Madem bu kişiler emekliliği hak etmiyordu da Sosyal Güvenlik Kurumu neden bu kişilere emekli maaşı bağladı?
Gazilere gerekçe olarak sehven yani yanlışlıkla emekli edildikleri sunuldu.
Kanun bilmez, çıkan kanunları takip etmez. Sosyal Güvenlik Kurumu bu kanunu yürürlüğe girdiği halde kanunlarından haberi olmadığından gazilerimizi mağdur etmiş. Aynı zamanda 6 yıldır ödenen maaşlar şimdi yeni fark ettim denilerek maaşları kesilmiştir.
Yaklaşık 18 sene engelli kontenjanında çalışan gazilerin maaşı kesildiği gibi artık onlar için istihdam da sağlanmayacak.
Şimdi ben iki tane çocuk okutuyorum. Evim kira. Yani bankalara borçlanmışım. Bunların hepsi sıkıntı.
2000 yılında arazi aramasında bomba patladı, iki gözümü kaybettim. İki gözüm görmüyor. Ben bir yere gidiyorum iki kişi. Her tarafa tek başına gidemiyorum. Vatan dediğin zaman bugün de olsa yine gideriz, yarın da gideriz. Ama siyasetleri yaptığı bize yanlış, büyük hakaret.
Konuyla ilgili Harp Malulü Gaziler, Şehit Dul ve Yetimler Derneği İstanbul Şubesi'nden açıklama geldi. Şube Başkanı Önder Çelik, yapılan yanlıştan geri dönülmesi gerektiğini söyledi.
Kahraman gazilerimiz şu anda bunun mağduriyetini burada yaşamaktalar. Bu sorumluluktan dolayı iki tane kurumu, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ve Sosyal Güvenlik Kurumu'nu durumu düzeltmeye davet ediyoruz.
Zor şartlarda hayatlarını idame ettirmeye çalışan gaziler yetkililere bir kez daha seslendi.
2014'te bu yasa çıkıyor. Ben 2015'te emekli oluyorum. Emekli olurken bana niye demiyor? Bu 2014 yılında bu yasa çıktı, sen emekli olamazsın. Ve 5 yıldan beri ben maaş alıyorum. Şimdiye kadar neredeydi? 5 yıldan beri neredeydi?
Yetkililere sesleniyoruz. Bu ayıbın önünü sizler tekrar kapatacaksınız. Tek temennimiz gazilerimizin ve ailelerinin mağduriyetinin giderilmesi.